Demirkan.
Efendim Mine Hoca?
Bu ne umutsuzluk. Size hiç yakıştıramadık.
Burada Sarıgöl Hayriye Ertürk Anadolu Lisesi'nde kapı gibi idarecileriniz varken
Hele de sizi çok seven, birbirinden cevval 43 öğretmeniniz burada dururken
hemen yelkenleri suya indirmek yok. Koronaya teslim olmak yok.
Korona fiziken ayırsa da bizi, kalplerimizi hiç ayırabilir mi birbirinden?
Bizim gönlümüz razı olur mu sizi törensiz, eğlencesiz mezun etmeye?
Diploma töreni, kep fırlatma, hatta göbek atma hepsi de olacak. Merak etmeyin.
Siz yeter ki sınıf öğretmenlerinizin davetine kulak verin.
Evet sevgili 12'lerimiz, sizin için mezuniyet töreni düzenliyoruz.
Hatta tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Bir tek siz eksiksiniz.
25 Haziran Perşembe günü hepinizi online mezuniyet törenimize bekliyoruz.
Giyinip kuşanın. Mezuniyet törenine gelir gibi hazırlanın. Yalnız kep fırlatma seremonisi için yanınıza bir şapka almayı unutmayın.
Aileniz de bu güzel ana tanıklık etsin isterseniz. Onları da alın ve saat 21'de geçin ekranların başına.
Ve o saate kadar. Haydi şimdi derslerinizin başına. Marş marş.
25 Haziran Perşembe akşamı.
Görüşürüz gençler.